Merhaba arkadaşlar, ben G S Mert Ali. Bugün beraber elli bin kupaya kasma kasacağım yeni bir seri başlatıyorum. Birinci bölümünde hemen Angelo ile başlayalım.
But I will buzz.
Bakalım. Arkadaşlar bu arada bayağıdır e, Brawl Stars videosu gelmiyordu.
Time to spill the tea.
Bilmiyorum. Kısa video atıyorum sürekli. Uzun video hiç izlenmediği için. O yüzden. Hemen şu koltuğu bir yiyelim. Allah!
You're flirting with danger, darling.
Tamam. Bir şey deme, demiyorum. Ya arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Aksesuara basıyorum. Aksesuarla zıplayıp kaçacaktım. Basıyorum basıyorum. Salak telefon algılamıyor. Neyse.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Allah. O Kenji'ninki bayağı güçlü. Hiç durmuyor o vuruşu. Dur bakayım, oradakileri belki alabiliriz. Aldım. Allah. Tam iki tane aldık en azından. En azından aldık. Aha, aha bir tane daha aldım.
You need to leave.
Sıkma tamam abi. Ya bir tane daha mermi yesen öleceksin zaten. Kaçma. Ha, böyle kaçarsın. Ya. Arkadaşlar bu arada seri bu Brawl Stars videosu izlenirse tabii ki de atarım ama izlenmezse bırakırım zaten. Birinci bölümden biter. Oo, onu yedi Lily. Çat, ben de onu yedim.
You got served.
Angelo'yu ben çok iyi oynuyorum da bazen salak yapıyorum. O üstüme atlarsa gününü görür.
You need to leave.
Aha. Hop. Abi yapma abi. Abi yapma abi. Böyle kaçarım. Salak. Hop. Aynen. Ben de gele geleceğim de bayağı vurdu.
Even.
Bayağı vurdu. Şuraya saklanayım, canım dolsun. Tamam artık basıyorum. Taktik yaptım da olmadı. Yemedi. Üspak da her attığını yediriyor ha.
You're flirting with danger, darling.
Allah. Allah, bir tane daha yersem öleceğim. O da sıkamaz şu an. Bak o, o benim canımı azaltmam. Benim ona bir tane vurmam lazım. Tam yemedim.
I can't even.
Gel. Aa. Şansımı seveyim, A B K kaldı.
You got served.
<laughs>
All eyes on me.
Ben bir yerde oynayalım.
I am the drama.
O şimdi baba o Spike bizi sıkıntıya sokar, ben ona dalmayacağım. Her vurduğunu çünkü değdiriyor. Yemedi.
Buzzing, baby.
Kaçtı. Şunu bir kıralım. Allah. Allah. Ben bir kaçayım şöyle. O yükü aldım, güzel oldu. Ben seni bırakacağım mı? Asla. Gel. Abi gelme abi, abi sen büyüksün abi, özür dilerim abi.
Buzz off.
Gel. Ha ha ha, ben sana ben sana ha ha. Altıma. Ha! Ya nasıl oluyor onun şeyi ya hemen? Tamam sana göstereceğim dedim, adam beni öldürdü baz.
Time to spill the tea.
Arkadaşlar şöyle e, ne kullanalım ya, bu iyi ya, bunun özelliği. Üçlü atıyor ya, böyle dönüyor. O çok iyi. Sonra da kimi alayım? Ben Crow alayım. Crow iki çok zevkli oynaması.
Rules are my secret weapon.
Gelme. Sen bir... Bu bir de yer gösteriyor arkadaşlar. Çoğu kişi bu özelliği bilmiyor. Ben seni böyle dondururum. Salak. Arkadaşlar bunun özelliği şey, mesela bakın çalıya attığınızda bu adamı takip ettiği için otomatikman adamın nerede olduğunu görebiliyorsunuz.
Critical success.
Nasıl? Hop. Bak ben geri zekalı değilim. Ben beş yıldır bu oyunu oynuyorum. Beni salak zannetme. beş senedir ben bu oyunu oynuyorum. Ne oluyor oğlum? Herkes birbirine daldı. yedi. Ye Oo, bu salak ha, ciddi salak. İki tane bir de yavaşlatma özelliği olmasına rağmen. Gel. Uy abimiz. Fake attı abimiz bize ama ben de ona şimdi fake atacağım. Kaçarsın böyle. Gelme abi. Babana takıldı o da. Lan bırak bırak. Tamam onlar birbirlerini yesin. Biliyor beni. Bir şekilde öldüreceğim. Yok. İmkanı yoktu.
Time to roll the dice.
Arkadaşlar bu arada şey, benimle oynamak isteyenler yoruma yazabilir. Bakın bir arkadaşımız vardı. Oyun zengin hesap diye. Ee, benim ilk videoma yazmıştı, uzun videoma. Onu bakın arkadaşlar ekledim, gösteririm hatta.
Tactical positioning is key, everyone.
İsterseniz sizi de ekleyebilirim. İyi oynuyorum. O çocukla oynadım hatta arkadaşlar. O çocukla oynadım. Güzel oynuyor. Ama hataları var tabii ki de. Gördünüz mü? İkisine birden vuruyorum. Bunun da iyi özelliği. Allah gelme abi. Sen gel abi ya ya da ben seni bir yiyeyim abi. Salak. Herkese dalarsan olacağı bu. Şunu da öldüreyim ben. Gerçi dondururum ki saldırırsa. Ya abi cidden bu yeni başlamış oyuna. Ya yeni başlamış ya salak. İkisinden biri. Aha. Ben de seni yerim. Bir, bir iki kez daha sıkmadım. Gel.
You broke the rules.
Aha bak şurada biri var bak mesela. Bak. Aa dur burada yok. Bak gördün mü? Arkadaşlar yerini belli ediyor.
Rules violation.
Bana ulti çekmeyecek o.
Rules rule.
Çekmemiş ultiyi hala. Ya bu salak niye büyüklüğü çekmiyor ultiyi? Alır ha çekse. Aa, vallahi deli.
Rules violation.
Aha. Ya ya ya. En son ikinciyiz. Gel gel. Hadi gel. Gel babana gel.
Perfect little plan.
Ananı.
I demand a rerule.
O neye öldü? He takip etti şeyim. He. Salak seni.
Let the dice decide our fate.
Dur görev varmış bunda. Şurayı da yenileyek. Tamam. Boşuna oynamıyoruz bu oyunu beş yıldır. O kadar tecrübe almışım.
I'm feeling lucky. Time to roll.
Gel gel sen gel. Sen çok erkek gibi gözüktün de.
Mighty Meeple.
Al abi tamam sensin abi, erkek misin?
Sen çok kendini bir şey zannetme ha. Burada kaç yıldır oynayan biri var ha.
Lucky.
Kendini bir şey zannetme. Salak seni. Boşu boşuna aldın o büyükü. Şunu alayım.
I got
Aha, fight döndü orada. Hop ben de sana bir tane vurayım, ultimi doldurayım. Aha tamam, şu an görevim bitti şeyle. Crow oynayacağım. Aha iki tane ayı yolladı. İki tane ayı yolladı. Allah kahretsin, ayılar bana geldi ya.
Rule breaker, playmaker.
Aha ölecek. O geri zekalı dedi ki ben bunun arkasına geçip vuracağım. Ben buna bir tane vurdum, o şeyde. E, diken de ona vurdu. Onu dondurdum, hemen öldürdüm. Şimdi ben Byron mu Crow mu? Crow'la bir birkaç el oynayayım, sonra da Byron'la oynayayım. on beş dakika yapacağım arkadaşlar Brawl Stars'ın şey videolarını. Kupa kasma videolarını.
Let's settle this beef.
Hemen şuradan bir Crow da güzel karakter de canı çok az. Bu şerefsiz buraya almış, yalamış, yutmuş. Kokoreç. Allah kahretsin. Ha ölecek o. Çok iyi. Ne oldu az önce? Ya abi o diken yüzünden öldüm ha. Ya dur bu salak ya. Byron alacağım ben.
Try some snake oil extract.
Byron'ınki de güzel arkadaşlar. Üçlü atıyor ya, çok güzel. Yani Edgar falan yakından alabiliyor bazen.
Try some snake oil extract.
He ben sana vereceğim bunu. Aynen kanka. Hop hemen alalım şunu seriden. Neydi? Kupalarımız oldu. Ben sen orayı sevecek var ya. Allah'ım sen. Şerefini seviyorum. Ee, o alsın onları.
How they are.
Ben sana seviyorum.
That was a big miss.
Allah çok arada kaldım.
I like big boxes, and I cannot lie.
Down, down to chaos.
Hayır gelme.
Down to chaos. You will pay for that.
Ama son. Nasıl lan? Ay de ölecek o şimdi. O salak. Bir mermi daha atsalar ona. Tamam ben bunu alayım mı abi? Tamam abi sağ ol. Şu Phoenix'i çok güçlü ya. Baksana ya. Me- mermi değdiremiyor ki ona.
I like big boxes, and I cannot lie. How unfortunate.
Ya bana karakterde oynuyor ya.
Try some snake oil extract.
Sıkıntı yok, no problema. Sen de kendini çok bir şey zannetme ha. Anca o etrafında dönen şey olmasa var ya. Oo ne bokum yapacak ki o bana. Hop bir tane daha, hop bir tane daha. Bir tane daha, bu kadar mı botsun lan?
Buy a thousand will find you.
Ben ikinciyim.
The reptiles are growing
Var ya etrafında dönen şey olmasa ne bok yapacaktı acaba bana? Ne alalım baba? Ne alsak ne alsak ne alsak ne alsak. Pearl'inki de güzel bak. Bir yerde Pearl oynayalım.
Sophie serving it piping hot.
Arkadaşlar bu elden sonra videoyu bitireceğim. Zaten çok uzun oldu. Aa botlar geldi. Tamam diğer el bitiririm.
Boil, boil, bake and
Oluyor ya bu bazen. Oyun bazen kıyak geçiyor. Gel seni bir öldürelim bot. Botçu kral gelir misin? Ya ne yapacağım bana, gel şuraya gel gel ya. Ananı avradını.
I'm boiling over.
Biz gene şey oynayak da sakin şimdi.
Total domination.
Bot diğer herkese dalmayak direkt.
Yeast.
Tam ölecek o zaten.
I've got the recipe for destruction.
Oha. Lan altmış dört canı kaldı. Şurayı açalım hemen. Allah.
Want milk with that?
Cana bak. Bir yana ne oldu lan benim öyle canım gitti.
I am one yummy mummy.
Öl artık, konuş artık.
Free diabetes! I've got the recipe for destruction.
Bak boşuna kullanıyorum ultiyi. Çok şey yaradı ya kanka ultiyi. Ya sen de sinir logosu atma, gel şuraya ya.
Time for a nice cup of tea. Bake your
Arkadaşlar diğer bitireceğim videoyu.
Eating up the
Gerçek gerçekler geldi bana hemen. İlk başarım karakterle. İlk başa ilk son ya of, konuşamıyorum bugün zaten. Tamam, gerçekler geldi. Edgar var yanımda, şansına bak. E Oo! Oo, beni öldürdü. Senin ben beynini seveyim Edgar. Gerçekten o kadar iyi oynuyorsun ki Edgar. Şu an ben altıma sıçıyorum. Yani var ya, beyinsiz, yemin ederim beyinsiz. Gel gel. Gel seni bir de öldüreyim ne.
Hashtag
Salak salak, ne diyeceksin salak. Salak. Ciddi salak. Hemen şöyle Allah.
That was sketchy.
Şerefsiz iyi vurdu. Oo, bana dislike atıyor, gel. Gel. Oo, dislike bir şey yapacağım şimdi sana, gel. Gel. Çat bir de yedirelim bir tane. Aa, nasıl lan? Şerefsiz mi? Vurdu şerefsiz. Gel gel. Gel, o kadar erkek gibi duruyorsun ya, gel. Oy abimiz Mortis oynuyor.
Flirting with danger, darling.
O ben de salam ya. Yedim onu. Ben de salam ya, yedim onu. Beyinsiz. Benim onu oyalamam lazım şeyim gelene kadar. Aha kaçtı. Oo, oo kadar işe yaradı ki şimdi o hiper şarj.
Buzzing, baby.
Abo, bizi yiyecekti abimiz. Gel gel. Sen gel gel. Kim atladı? Kaçtı. Hop bir tane vurayım ben sana. Ben de bedavacılık yapayım. Aa, o bedavacılık yapamayacağım. Gel gel. Ama atla, atlamadı bana bilerek. Tam orada siz bir fightlayın kanka. Fightlamayın ya da kanka. Evet, ben burada şeyim şu an. Tek mermi ikisini de aldım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ee, bu serinin devamını istiyorsanız like at, atsanız yeter, bir de izlemeniz. Hadi bay bay.